Merhaba, yepyeni bir videoda yine beraberiz. 2002 yılından bu yana teknoloji alanında isminden söz ettiren Rapoo markası, teknoloji severlerin isteklerini ön plana çıkararak yaptığı tasarımlarla dikkat çekiyor. Bu videomuzda sizlere hem profesyonel hem de günlük olarak kullanabileceğiniz klavye ve mouse seti olan Rapoo 8000M modelini tanıtacağım. Kaliteli ve dayanıklı materyalden üretildiğinden darbelere karşı dayanıklılığıyla ön plana çıkıyor. Dayanıklı demişken sıvı dökülmelerine karşı da dayanıklı olduğunu belirtmek gerek. Bilgisayar başında çalışırken çay veya kahve gibi içecek tüketmeyi seviyorsanız dökülmelere karşı dayanıklı klavye ve mouse tercih edebilirsiniz. Hızlı ve yüksek performanslı Rapoo klavye ve mouse setleriyle günlük hayatta ve ofiste büyük kolaylığa erişebilirsiniz. Hassasiyeti yüksek 1300 DPI optik mouse tepkilerinize kusursuz karşılık veriyor. Çizim, oyun oynama ya da kodlama gibi faaliyetlerde yüksek hassasiyete sahip ürünler tercih edilir. Bilgisayar masası üzerinde kablo fazlalığını önlemek için klavye ve mouse seçiminde Bluetooth özellikli ürünler ön plana çıkıyor. Rapoo 8000M kablosuz setle Bluetooth 3.0, 4.0 ve 2.4 GHz sayesinde her cihaza sorunsuz bir şekilde bağlanabilirsiniz. Akıllı televizyon, tablet, bilgisayar ve telefonunuza bağlanabilir, işlerinizi akıllı cihazlardan kolayca yapabilirsiniz. Bu set sayesinde ofisinizi yanınızda taşıyabilirsiniz. Rapoo 8000M Multimod sayesinde birden fazla cihaza aynı anda bağlanabilirsiniz. Ayrıca tek tıklamayla cihazlar arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Örneğin hem akıllı televizyonunuza hem de bilgisayarınıza bağladığınız mouse ve klavyenizle çizim yapıp aynı anda yazılarınızı düzenleyebilirsiniz. Evde, iş yerinde, kafede ve hatta yolculuklarda bile bilgisayarını yanında taşıyanların en büyük beklentisi rahatlık ve konfordur. Bu nedenle uzun süreli kullanımlar için özenle tasarlanan Rapoo ürünleri el ve bilek anatomisini göz önünde bulundurarak kullanıcıların konforunu ön plana çıkarmayı hedefliyor. Rapoo 8000M kablosuz set ince yapısıyla çantanızda ve masanızda çok yer kaplamadan kolay bir kullanım sunuyor. Hafif ve kolay taşınabilir tasarımı sayesinde ihtiyacınız olan her an yanınızda taşıyabilirsiniz. Yine bu sette klavye 12 ve mouse ise 9 ay pil ömrüne sahip. Elbette kullanıma göre bu süre değişebilir. Son olarak Rapoo 8000M bütçe dostu ve tam bir fiyat performans ürünü. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Rapoo loves all your devices.